Karabağ'daki Rusya destekli ayrılıkçı teröristler Azerbaycan ordusu mevzilerine saldırı düzenledi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, sözde Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki ayrılıkçı Ermeni teröristler Ağdam bölgesindeki Azerbaycan ordusu mevzilerine saldırılar gerçekleştirdi. Bakanlık, Azerbaycan ordusunun karşı saldırıda bulunduğu ve Ermeni teröristlerin ateşinin bastırıldığını kaydetti. Diğer yandan Ermenistan Başbakan Paşinyan son günlerde sınırdaki duruma ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in tehdit edici açıklamalarına dikkat çekiyor. Paşinyan, bundan önce Azerbaycan'ı Karabağ Ermenilerine soykırım yapmaya teşebbüs etmekle suçladı. Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Grigoryan, Azerbaycan'ın zaman zaman dile getirdiği ve Ermenistan'ı ateşkesi ihlal etmekle suçlayan tehditlerinin, onun durumu tırmandırma ve askeri harekat başlatma niyetini gösterdiğini söyledi. Grigoryan, şu anda Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı askeri provokasyon yapma tehlikesi var. Bu bağlamda çalışmalarımıza devam ediyor, yeteneklerimizi güçlendiriyor ve böyle bir gerilimi önlemek için uluslararası toplumla birlikte çalışıyoruz, dedi. Ancak Grigoryan'a göre sadece uluslararası mekanizmalar Azerbaycan'ı dizginlemek için yeterli değil. Grigoryan, 13 Eylül saldırısı sırasında Ermenistan'ın tepkisinin ve uluslararası toplumun müdahalesinin saldırının durdurulmasını sağladığını söyledi. Grigoryan, uluslararası mekanizma tek başına çalışmıyor. Yeteneklerimizi artırmalı, ordumuzu reforme etmeli ve bu anlamda Azerbaycan'ın bundan sonra Ermenistan ve Karabağ'a yönelik provokasyonlarını önleyecek mekanizma bileşenleri oluşturmalıyız diye konuştu. Geçen hafta Ermenistan'ın eski ombudsmanı Tatuyan Vakfı'nın raporunu açıkladı. Azerbaycan'ın Ermenistan'ın egemen topraklarından ayrılma niyetinde olmadığını ve ayrıca Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Ermenistan topraklarında yollar ve hatta sığınaklar inşa ettiğini söyledi. Azatutyun, Ermeni Ulusal Meclisi Savunma Komisyonu Başkan Yardımcısı Haçatıryan'ın Tatoyan'ın söylediklerini inkar etmediğini ve sözlerinde yeni bir şey olmadığını söylediğini belirtti. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri neden yol ve sığınak yapımına engel olmuyor sorusuna yanıt veren Haçatıryan, bu sefer çok net söylemeliyim ki bu soruyu bir daha sormamalısınız. Mevcut durumda güç dengemizde askeri operasyonlara başlamak mı? Elbette yerel başarı elde edebiliriz. Ancak topyekün bir savaş başlarsa bence bu soruyu sormak uygun değil dedi. İktidardaki milletvekili, Ermenistan yolların ve sığınakların inşasını engellerse topyekün bir savaş başlayabilir mi sorusuna yanıt vermek zorunda kalarak tabii ki evet. Üstelik Azerbaycan barış sürecini bozmak için her şeyi yapıyor, kışkırtıyor. Mevcut durumda geniş çaplı askeri operasyonların başlaması Ermenistan Cumhuriyeti için çok ciddi sonuçlar doğurabilir dedi.
30 yıldır Ermenistan'ın işgaline destek veren ve Azerbaycan'a düşmanca tavırlar sergileyen Fransa ise skandal bir karara daha imza attı. Fransa Senatosu, Azerbaycan'a yaptırımı öngören karar tasarısını onayladı. Fransa Senatosu'nda onaylanan kararda sözde Karabağ Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı tanınması, Azerbaycan ordusunun Laçin koridorundan ve sözde Ermeni arazilerinden çekilmesi, tüm Ermeni askeri esirlerin serbest bırakılması istendi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fransa Senatosu'nun Azerbaycan aleyhine karar kabul etmesine tepki gösterdi. Bu belgenin Azerbaycan'ın egemenliğine hakaret olduğunu aktaran Erdoğan, Azerbaycan'ın Birleşmiş Milletler ve AGİT kararlarına rağmen kimsenin toprağına sahip çıkmadığını, yaklaşık 30 yıl önce Ermenistan'ın işgal ettiği toprakları özgürleştirdiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, grubunun eş başkanı olan Fransız parlamentosunda alınan karar tam bir felaket ve rezalettir dedi. Erdoğan, ayrıca uluslararası toplumu bu kararı kabul Fransız parlamenterlerin eylemlerine yanıt vermeye çağırdı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da Fransa parlamentosunun onayladığı karara sert tepki gösterdi. Bakanlık, onaylanan kararın gerçeklerden uzak, yanlış ve iftira niteliğinde hükümler yansıttığını, açık provokasyon niteliği taşıyarak Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecini baltalamaya hizmet ettiğini belirtti. Açıklamada, Senato tarafından kabul edilen ve herhangi bir hukuki yaptırımı olmayan bu karar, barış sürecine katkıda bulunma niyetini beyan etmiş bir ülke olarak Fransa'nın taraflı ve tek taraflı siyasi konumunu açıkça ortaya koymaktadır. Genel olarak, kararda bahsedilen abartılı iddialar, yazarlarının bölgedeki tarihi gerçeklerden ve mevcut durumdan habersiz olduğunu göstermektedir. Fransız parlamentosunun aldığı kararda, Azerbaycan topraklarının yaklaşık 30 yıllık bir süreçte Ermenistan tarafından işgal edilmesini, sivil halka yönelik katliamları, şehir ve köylerin yağmalanmasının göz ardı edilmesini üzüntüyle vurguluyoruz. Kararda Dağlık Karabağ denen sözde oluşumla ilgili saçma sapan fikirlere istinaden senatörlere bir kez daha hatırlatıyoruz ki, Azerbaycan'ın uluslararası alanda tanınan toprağı olan Karabağ bölgesi Azerbaycan'ın ayrılmaz bir parçasıdır. Hak ve güvenliği bu bölgede yaşayan Ermeni nüfusun tamamı Azerbaycan'ın iç meselesidir ve bunlar Azerbaycan Cumhuriyeti Anayasasına uygun olarak sağlanacaktır. Senato'nun bu kararı, Ermenistan'daki rövanşist güçleri cesaretlendirerek bölgede barışa, istikrara ve ilerlemeye hizmet etmemekte ve kararın adında bahsedilen sürdürülebilir barışın teşvikinden uzaktır. Fransız Senatosu tarafından kabul edilen kararı şiddetle reddediyoruz denildi. Rus askeri uzman Igor Korotchenko ise Fransa parlamentosunun Azerbaycan ile ilgili aldığı kararı eleştirdi. Rus uzman, Azerbaycan karşıtı utanç verici karardan sonra Fransız Senatosu'nun adı Fransa Ermeni Diasporası Senatosu olarak değiştirilmelidir dedi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 266. gününe girilirken saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Rusya tarafından Ukrayna şehirlerine dün akşam saatlerinde başlatılan füze saldırısı NATO ülkeleriyle Rusya'yı savaşın eşiğine getirdi. Polonya'ya düşen bir füze iki kişinin ölümüne yol açarken füzenin Rusya tarafından atıldığı iddia edildi. NATO üyesi olan Polonya acil toplantı yaparken füzenin Rusya'nın attığı kısa sürede NATO'nun 5. maddesinin devreye gireceği paniği oluştu. Polonya NATO'nun 4. maddesini işletme kararı alırken Amerika füzenin Rusya tarafından atılmasının düşük bir olasılık olduğunu açıkladı. Polonya Cumhurbaşkanı, ülkesinin Ukrayna sınırındaki köyünde iki kişinin hayatını kaybettiği olayda füzeyi kimin attığına dair net bir kanıtın olmadığını belirtti. Polonya Cumhurbaşkanı, gece boyunca Amerika Başkanı Biden, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, İngiltere Başbakanı Sunak, Almanya Başbakanı ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile bir dizi telefon görüşmesi yaptığını belirtti. Biden'ın araştırma konusunda destek sözü verdiğinin altını çizen Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik füze saldırısının neredeyse tüm gün sürdüğünü gayet iyi biliyoruz ancak şu anda bu füzeyi kimin ateşlediğine dair net bir kanıtımız yok. Soruşturmalar sürüyor. Müfettişler bu konuyu açıklığa kavuşturacaktır. Büyük olasılıkla Rus yapımı bir füzeydi ancak şu anda hepsi hala araştırılıyor değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Duda, ciddi şekilde sakin ve ihtiyatlı davrandıklarını belirterek herkesten sakin olmasını istiyorum. Polonyalı askerler sahada. Bizim için müttefik desteği var. Bize karşı tüm müttefik taahhütleri kesinlikle destekleniyor. Biz çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Diğer yandan Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rusya'nın kayıplarını açıklayarak Rus ordusunun 82.710 askerini kaybettiği, 2871 tank ve 5797 zırhlı aracın imha edildiği belirtildi. Açıklamada 1860 topçu sistemi, 393 çok namlulu roket atar sistemi, 209 hava savunma sistemi, 278 uçak, 261 helikopter, 1525 insansız hava aracı, 474 seyir füzesi, 4360 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. G20 sonuç bildirgesinde Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in aracılık ettiği İstanbul Anlaşması'ndan memnunuz. İlgili tarafların anlaşmayı tam zamanında ve devam edecek şekilde uygulaması önemli ifadesi kullanıldı.